seksen iki yaşındaki bir kadın iki buçuk yıl kadar önce Üsküdar'da başı boş bırakılan bir pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğramıştı. Üst üste operasyonlar geçildi, geçirdi, bacağı kesildi. Ve o dava nihayet karara bağlandı. Saldırgan pitbull'un sahiplerine cezaevi yolu göründü. Çünkü üç sanığa yirmi iki ay hapis cezası verildi.
Ben üç aydır bu hale geldim. Ölümlerden döndüm. Bacağımı kaybettim.
Tüm bu kabusun nedeni başıboş bırakıldığı için saldıran pitbull'du. O davada karar çıktı. Hakim köpeğin sahiplerini yirmi iki ay on beşer gün hapse mahkum etti. İki buçuk yıl önceydi. Üsküdar'da yaşayan seksen iki yaşındaki Yücel Ata evinin önünde pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğradı.
Camdan baktım köpek, köpeğin altında bir kadın. Bir baktım ki kayınvalide, dehşete düştük.
Yaşlı kadın tam dört kez ameliyat oldu. Beşincide bir türlü iyileşmeyen bacağı kesildi.
Anneme doku nakli yapıldı. Doku naklimiz tutmadı.
Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Yatağın ortasında kaldım.
Tek istediğimiz onların tutuklanması.
Aylarca acı çeken kadının tek isteğiydi bu. Karar duruşmasında köpek sahibi üç sanık bilinçli taksirle yaralama suçundan ayrı ayrı on beş ay hapse mahkum edildi. Kemik kırılması dikkate alınarak ceza yirmi iki ay on beşer güne çıkarıldı. Sanıklar sabıkalı olduğu için ceza ertelenmeyecek. Pitbull sahibi üç şüpheli cezaevine girecek.